Herkese merhaba. Ben Kıvanç. Arkadaşlar Minecraft P'de Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen uzatmadan başlayalım. Şöyle açık ve güzel bir dolu. Heh işte. Hemen gireyim. Lan heh tamam. Bu arada laglar olabiliyor. Bu nedenle özür dilerim. Hep Minecraft Survival çekiyorum dedim. Ya biraz da Skywars server çekeyim dedim gibisinden. Ben de öyle yaptım işte. Arkadaşlar Hunger Games'e gelecek. Dur bir saniye, Türk var mıymış? Türk var mı? Bakayım Türk var mıymış? Yok herhalde. Herkes yurt dışı. Aa, savaş başlamış. Aa, Nightmare 26. Ben Türk'üm. Türkmüş. Ben de Türk'üm. <laughs> İşe bak. Şöyle. Şöyle. Öncelikle şuraya bir... Biz kırmızı takımız. Ne oldu, kazandık mı? İnsan yok. Heh. Oha. Laga bak. Merkez. Ah, evet, kazandık. Hangi takımsın? Türk. Girelim. Ne oldu ya? Çabuk girmek lazım. Çabuk kapanıyor çünkü. Evet, başladım. Oha. O nereden girdi lan? Lan. Alacağım lan, alacağım.
Abi çok kötü lag oldu ya. Vallahi yemin ediyorum bu sayılmıyor. Lag. Lag oldu çok kötü. Bak. Hem lag hem bug oldu. Hem lag hem bug ne ya? Şöyle. Heh. Çabuk gir. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Bu sefer mavi takım. Hiç yeşil takım olmadı mı? Umarım sesim iyice geliyordur. Oyun sesi geliyor mu? Tamam. Umarım ses geliyordur ve başladım. Ben şuna bir ok atayım. Anam. Ya ama olur mu böyle iş ya? Öldük. Of, çok kötü. Bir şans bir şanssızlık olur mu? Ya şanslı olacaksın ya şanssız olacaksın. Ya hepsi start et. Yok. Şu open. Ve şu. Tamam. Ben genellikle okum bitene kadar yukarıdan ateş ederim. Şöyle. 12'de 12 tamam oldu. Ve oyun dondu. Aa, çok kasıyor. Bu arada Mobigen diyorum lan. Mobizen'e yeni bir update geldi. Artık Türkçe ve şu büyük yazı ya daha iyi artık. Ben beğendim. Artık Türkçe. O mükemmel. Şuradan şunları bir trolleyek. Zaten herkes bu fikri yapıyor. Tek fikir üreten ben değilim. Lan şöyle durmuyor ki hiç kimse yerinde. Şöyle. Uf, bu boşa gidecek. Ah. O ne lan? O benim takımım. Valla ben de anlamadım ki. Oğlum sen Türk müsün? Ha, şey. P gameplay.
Ulan. Demek bana ateş ediyorsun. Okum bitti. Ayva yedi. Haydi bismillah. Şöyle. Tamam. Burayı maviler bastı, kırmızılar. Oğlum bana da verin lan. Kırmızı boya. Lan geçemiyorum. Lan birbirinize taş vermeyin, bana ver lan. İşin sonu. Aha lan alttan sarı geliyor lan. Lan beni yalnız bırakmayın. Lan beni yalnız bırakmasanız lan. Ne oldu? Biz mi kazandık? Oğlum kazandık mı? Kazandık. İşe bak be. Hı, tamam. İşte. Oyun 4. Hadi bir tane bunu bitirelim, bir tane daha yapalım. Bitiririz sonra videoyu. Lan. Üf, ne oldu lan? Lan. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ne oldu ben de anlamadım sonunda. Sanırım server çöktü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.